M H P Genel Başkan Yardımcısı Sayın Mevlüt Karakaya. Mevlüt Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Sağ olun. on beş Temmuz'un ardından gelişmeler baş döndürücü bir hızla yaşanıyor. Darbe ve sonrası gelişmelere döneceğim ama dünkü bir son dakika gelişmesiyle fikrinizi almak istiyorum. Şu ki M H P'yi yakından ilgilendiren bir konu. Bazı milletvekilleriniz, eski milletvekilleriniz ve Sayın Deniz Baykal eski C H P Genel Başkanı'na ait olduğu öne sürülen kasetlerle ilgili olarak otuz dördü polis, yüz yetmiş kişi hakkında gözaltı kararı çıktı. Ne dersiniz, yorumunuz nedir? Savcılık kaynakları FETÖ'yü işaret ediyorlar.
Efendim, yani biz o dönemde de e, ifade ettik. Özellikle seçim dönemi e, iki bin on bir yılında Milliyetçi Hareket Partisi'nde ciddi bir operasyon yapıldı. Yani e, bu son dönemde de biz Milliyetçi Hareket Partisi üzerinde operasyonlar yapıldığını söylerken geçmişte yaşadığımız olaylar e, da vardı. Onlardan bir tanesi de e, tam seçim döneminde, biliyorsunuz iki bin on bir genel seçimlerinde e, seçim satım haline girilmiş bir e, dönemde e, yani maalesef e, bu tarz e, olaylara e, muhatap olduk. Dolayısıyla organize bir şekilde yapılmış çalışmalar aylar öncesinden e, yapılarak seçim dönemi beklenmiş ki buradaki temel amaç Milliyetçi Hareket Partisi'ni o seçimde barajın altında bırakarak e, yani siyaset sahnesinden çıkarmak, meclise girmesini önlemek veya onun arkasından da e, belki de Milliyetçi Hareket Partisi'ni yönetim olarak ele geçirmek, hatta tabiri caizse e, Devlet Bahçeli'yi bir şekilde bu partinin başından uzaklaştırmak. Şimdi e, bu e, soruşturmalar e, nereye kadar gidecek, ne olacak, onları hep birlikte göreceğiz ama ciddi bir e, burada bir organizasyon var, bir operasyon var ve kalabalık bir ekip var. E, bunun içerisinde o dönemde e, adına e, her ne kadar doğru bir ifade bilemiyorum ama ama devletin içerisinde devlete sızmış olan belli yapılar var. Yani hatta işte işin içerisinde devlet var e, şeklinde de belki ifade edilebilir ki o günkü temsil açısından baktığınızda. Dolayısıyla e, ciddi bir büyük bir operasyondu. Milliyetçi Hareket Partisi bunu hakikaten e, hem seçmeninin hem ülkücülerin hem de vatandaşın sağduyulu e, davranışıyla bir şekilde e, atlattı. Ama onunla da kalmadı. Yani onun devamında da e, sürekli kamuoyunda itibarsızlaştırma e, ve e, özellikle Sayın Genel Başkanımıza yönelik çok ciddi e, bir takım operasyonlar oldu. Aslında Murat Bey, belki şuradan olayı anlama açısından başlamakta fayda var. Aslında iki bin dokuz yılında bunu bazı e, basın yayın kuruluşlarında da ifade ettik. E, iki bin dokuz yılında Sayın Genel Başkanımıza yapılan bir ziyaret var. Yani normal bir ziyaret. Ee, işte o dönemde ismi de verdiğimiz için tekrarında bir şey yok. Şerif Ali Tekalan, Fatih Üniversitesi Rektörü, o dönemde bizim sonradan öğrendiğimiz işte bu yapılanmanın, operasyonun başında olan şahıs olarak ifade ediliyor. Genel Başkanımıza e, yine eski bir rektör, Gazi Üniversitesi'nin rektörüyle birlikte bir ziyarete geliyorlar. Yani bu normal bir ziyaret. E, ve bu ziyarette hatta kızının düğünüyle ilgili bir davetiye takdim ediyor. E, ve Sayın Genel Başkanımızı Türkçe olimpiyatlarına, bu organizasyonlara neden gelmediklerini, e, neden kimseyi göndermedikleri yönünde de sorular yöneltiyor ve Sayın Genel Başkanımız orada çok ciddi bir şekilde kendisini ve grubunu eleştiriyor. Diyor ki sizin yaptığınız, yani gidişatınız iyi değil. Yıl iki bin dokuz. Bakın diyor, ben televizyonlarınızı sabahlara kadar izliyorum. Programlarınıza bakıyorum. Programlarınızda konuşturduğunuz insanlara bakıyorum. Onların verdikleri mesajlara bakıyorum. Ana fikirlere bakıyorum. Toplumu zehirliyorsunuz ve bu gidişat gidişat değil. Bir gün kimseyle karşı karşıya gelmeseniz dahi ülkücü hareketle karşı karşıya gelmeniz mukadderdir diyor.
Bu konuşmanın ardından mı ipler geriliyor?
Yıl, yıl iki bin dokuz. Bu konuşmanın ardından bir buçuk iki ay sonra Amerika'ya gideceğini ve orada bu görüşünü aktarıp aktaramayacağını bu konuşmayı sorduğunda istediğinize bunu aktarın e, diyor ve bunun arkasından bir buçuk iki ay sonra e, toplumda, işte sokakta, çarşıda, pazarda, şurada burada özellikle de Sayın Devlet Bahçeli ile ilgili itibarsızlaştıracak, işte bu partinin başından gitmeli şeklinde bir takım şeyler başladı. İşte iki bin on birde onun arkasından gelen şeyler.
Peki şunu sormak istiyorum. Yine iddialara göre Sayın Deniz Baykal, ki buna yanıtını kendisi verecektir ama an itibariyle iddialara göre kaset yayınlanmadan iki gün önce aranmış. Peki M H P Genel Merkezi veyahut kasete konu olduğu iddia edilen eski siyasetçiler, eski milletvekilleri daha doğrusu arandılar mı? Bu konuda sizin bir bilginiz var mı? M H P'nin önceden haberi var mıydı?
Ee, o dönemlerde değişik e, yani basın yayın organlarında benzer şeyler yazıldı. E, veya işte sosyal medyada, internet aracılığıyla daha önceden benzer uyarıların yapıldığı şeklinde şeyler söylendi ama yani doğrusu birebir e, sağlıklı bir bilgi bende yok.
Yani arandı mı, aranmadı mı muhatapları. Yani onların paylaştıkları bir şeyi de hatırlamıyorum şu an itibariyle. E, ama bir yani sonuçta aranıp aranmamaları da önemli değil. Yani burada e, usulsüz bir şekilde, kanunsuz bir şekilde, ahlaksız bir şekilde yani insanların en mahremlerine giriliyor. Yani oradaki olayları değerlendirmek başka bir şey ama burada da yapılan bir hukuk devletinde e, ki yani şu an e, şeyi söylemiyorum ama orada e, yani nikahlı e, durumda olan insanların da o dönemde çok ciddi bir şekilde e, topluma, yani dinimize de uymayacak şekilde e, yani ayıpların bir şekilde alınıp ortalık yere saçılması. Yani işin o taraflarını ben e, gir, e, girmek istemiyorum ama burada yapılan e, bir kanunsuzluk var. E, bizi de daha çok e, ilgilendiren bu. E, o dönemde zaten bu konuya muhatap olan arkadaşlarımız kendileri görevlerinden ayrılmışlardır. Birçoğu da siyasi hayatlarına nokta koymuşlardır.
Bu konuda son bir soru. Sizin düşünceniz savcılık gibi bu olayların arkasında FETÖ'nün olduğu şeklinde midir? Kaset skandalını kastediyorum.
Şimdi yani M H P ile ilgili birçok olayın arkasında olduklarını biliyoruz. Yani bu olayın arkasında e, şu ana kadar aldığımız bilgiler ki bizim burada bizim için doğru bilgi nedir? Doğru bilgi devlet tarafından denetlenmiş olan e, ve devlet kayıtlarına geçmiş olan yargılamaya esas olacak bilgiler, hatta yargı sonucudur. E, yani şu andaki e, bu konudaki bizim düşüncelerimiz de bu işin içerisinde oldukları yönündedir. Ama o da dediğim gibi devletten aldığımız bilgiler doğrultusundadır. Yani bizim ekstra bu konuyla ilgili şeyimiz yok. Ancak e, iki bin on bir yılında o dönemde elde ettiğimiz bazı bilgileri e, biz devletle paylaştık. Bu bilgileri gerekli e, emniyet birimlerine, yargı birimlerine e, ulaştırdık. O dönemde çünkü bu e, şey illegal çekilmiş olan e, kasetleri yayan, e, internet sitesini kuran, yayıldığı yer, bunlarla ilgili isimler e, o dönemde iletildi. Basınla da paylaşıldı. Yani e, ama onun arkasından e, somut bir sonuca varılamadı. Ha bugün onun yorumunu e, değişik şekilde yapabiliriz. O gün de söyledik. Hükümet bu konuda gerekli hassasiyeti göstermedi, üzerine gitmedi. Hatta kendi içlerinden o dönemde olan isimlerden bahsedildi. E, ama bugünkü gelinen nokta itibariyle bakıldığında e, yani emniyette, e, işte siyasi partilerde, başta da Adalet ve Kalkınma Partisi'nde e, bu yapının önemli bir şekilde yer tuttuğu, yönlendirme yaptığı da ortaya çıkıyor. Dolayısıyla e, o anlamda bakıldığında e, tabii ki böyle bir yapı, bugünkü gelinen on beş Temmuz akşamına gelecek olursak milletin başına bomba yağdıran, yağdırabilen e, bir yapının e, yaptığı bu tür şeyler hakikaten çok hafif şeylermiş diye e, ifade etmek gerekiyor.
Sayın Karakaya, darbe riskiyle devam etmek istiyorum.
Evet efendim.
Sizce darbe, darbe riski artık tamamen bertaraf edilmiş midir? Özellikle silahlı kuvvetler, polis ve yargıda yapılan temizlik operasyonlarından sonra genel olarak devlet bürokrasisini kastediyorum. Gelinen nokta nedir? Sizin düşünceleriniz nelerdir?
Murat Bey, darbeden kastımız nedir önce? Yani darbeden kastımız ya da darbenin yapılmasından, darbe riskinden kastımız yine silahlı, yani silahlı kuvvetlerin veya silah güvenlik kuvvetlerinin silah zoruyla tekrar bir şekilde devleti, kamuyu ele geçirme, halkı teslim alma biçiminde bakıyorsak, yani ben bu riskin e, yani varsa bile son derece düşük olduğunu düşünüyorum.
on beş Temmuz'un tekrarı.
Bu konuların uzmanı değilim. Ama e, yani bu saatten sonra alınan bu tedbirlerden sonra halkın bu konuya ilişkin duyarlılığının, farkındalığının bu kadar yüksek olduğu bir durumda e, ben öyle bir riskin tekrar söz konusu olabileceğini düşünmüyorum. Bunu ben fikir olarak düşünmüyorum ama tedbir alması gerekenler de mutlaka, yani milyonda bir ihtimal bile olsa e, bu tedbirleri almalılar. Yani ben aynı tarzdaki bir şeyden ziyade bundan sonraki yürütülen çalışmalarla ilgili e, yapılacak, e, tav- alınacak tavırların, davranışların ve eylemlerin çok dikkatli yapılması gerektiğine inanıyorum. Şimdi bu saatten sonra yapılması gereken e, devletin içerisine bu kadar yerleşmiş, sızmış, yani en ince kılcal damarlarına kadar olan kadar girmiş olan bir yapının e, bu e, sistemi, bu yapıyı e, bozmadan e, bir şekilde ayıklanması gerekir. Yani ayıklamayı yaparken de asıl işte e, sağlam, var olmamızı gerektiren, yaşamamızı gerektiren e, vücutun diğer yapılarına zarar vermeden yapmak gerekir.
Uhu temizleyelim ama organlara zarar vermeyelim diyorsunuz.
Yani e, o yani onu yani sonuçta bu öyle bir şey ki e, bu e, diğer terör yapılarından oldukça farklı. Bu içimizde, içimizde, bu içimizde sızmış. Yani bir P K K tabii e, şu an itibariyle bu yapının P K K'ya da ciddi bir şekilde e, katkı vermesi söz konusu oldu ve olmaya devam ediyor, daha da edecek. Yani bu terörle mücadele konusunda sadece bir yere de indirgememek gerekiyor. Hı hı. Bunların hepsinin bir amacı var. Türk milletini, Türk devletini teslim almak.
Öyleyse bu yapının P K K'yla, DAEŞ'le ve FETÖ terör örgütüyle mücadelenin eş zamanlı olarak da yürütülmesi gerekiyor. Ama hepsiyle mücadelede ortak noktalar var ve bunların ayrışan noktaları var. Yani bu yapıyla mücadele ederken öncelikle bu yapının içimizden çıkarılması gerekiyor. Şimdi bizim e, özellikle e, on beş Temmuz'dan sonra belki birçok şey on beş Temmuz'un hani e, o kadar çok bu ülkeye verdiği zarar var ki bunlara alt alta yazsak kağıt, kalem yetmez.
Maalesef.
Ama e, hani her şerde bir hayır dediğimizde bir şey var. Peki bu şerrin hayrı ne olabilir? Biz bunu nasıl hayra dönüştürebiliriz dediğimizde işte bu yapı önemli ölçüde ortaya çıktı. Aksi takdirde özellikle T S K içerisindeki bu kadar yapılanmanın e, ortaya çıkarılması belki mümkün olmayacaktı. Mümkün olsa belki bunu kamuoyunu e, anlatmak, kamuoyunun desteğini almak mümkün olmayacaktı. Ama burada çok önemli bir hassas bir nokta var. Yani e, bu öyle bir şey ki e, yani burada bu operasyonu yapan e, devlet yönetiminin, yani bir temizlik operasyonunu yapan de, e, devlet yönetiminin e, hakikaten e, çok ellerinin, parmaklarının çok e, hassas olması gerekiyor. E, suçluyu suçsuzu birbirine karıştırmaması gerekiyor. Sapı samanı birbirine karıştırmaması gerekiyor. Ya at izi it izine karışmaması gerekiyor. Dolayısıyla bu çok önemli. Mesela son günlerde e, son günlerde e, özellikle altı yüz altmış yedi, altmış sekiz ve altmış dokuz e, nolu kanun hükmündeki kararnamelerle görevlerine son verilenler var. Bunlar tüm siyasi partileri dolaşıyorlar. Adalet ve Kalkınma Partisi'ni, Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve Milliyetçi Hareket Partisi olarak bize de geliyorlar. Bize yakın insanlar var veya toplumun belli kesimlerinden gelen insanlar var. Hepsinin ortak söyledikleri şeyler bu yapılanmayla bir alakalarının olmadığı yönünde. Şimdi tabii ki bunları böyle iddialar olacak ee, ama bunları doğru ve sağlıklı bir şekilde oluştu, kurulacak bir mekanizmayla çok da uzatmadan, insanları da mağdur etmeden bunları da çözmemiz gerekiyor.
Peki bu aşamada bir Peki bu aşamada anayasa değişikliğinden bahsediliyor.
Burada riskler de var.
Ee, üç lider, yani Sayın Bahçeli, Sayın Kılıçtaroğlu ve Sayın Başbakan bu konuda Cumhurbaşkanı'nın önünde yaptıkları toplantıda bir mutabakata vardılar. Peki kısa vadede bir anayasa değişikliği, mini paket, yeni anayasa, bu konulardaki düşüncelerinizi kısaca alabilir miyim?
Şimdi bu konularla ilgili e, ya, tabii e, özellikle bir e, Yani birkaç maddelik bir değişiklikten bahsediliyor. Bunu hızlı bir şekilde yapılıp ama asıl yani daha öteden beri gündemde olan anayasa değişikliğinin de daha geniş bir zaman dilimi içerisinde daha geniş kapsamda yapılması konuşuluyor.
Hedef yeni anayasa değil mi?
Yani biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak anayasa değişikliği konusundaki görüşümüz çok açık net. En son Anayasa Değişikliği Komisyonu dağıldı biliyorsunuz. Yani orada da e, o masadan kalkmayan tek siyasi parti Milliyetçi Hareket Partisi'ydi. Yani burada e, bir uzlaşmayla bunların olması gerektiğini, çünkü e, yani anayasa dediğiniz şey bir toplumsal sözleşme, toplumun bütününün e, anayasası. Tüm kanunlar toplumun bütününün ama yani sonuçta anayasa diğer yasaların da belirlenmesinin ana çatısını, çerçevesini oluşturduğuna göre göre buradaki toplumsal mutabakat, toplumsal uzlaşma önemli. Milliyetçi Hareket Partisi'nin üzerinde durduğu bu konuyla ilgili en önemli ilke de bu. Ee, bir uzlaşma. Yani daha önceden de bu konuda önemli, ciddi tecrübeler oluştu. Ee, bu kapsamda anayasa değişikliği ne geliyorsa bu uzlaşma çerçevesinde bunlar konuşulabilir. Ülke hayrına olabilecek, ona ikna olduğumuz her şeyde Milliyetçi Hareket Partisi işin siyasi boyutunu bir kenara bırakarak orada olacaktır. Darbe akşamı e, olduğu gibi, yani hiçbir zaman bir siyasi bir şeyle değil, o anda e, yani sizler de e, habercisiniz, e, basın mensubusunuz, yakından takip ettiniz. Yani hiçbir şeyi düşünmeden, daha başbakandan, cumhurbaşkanından, bakanlardan, hükümetten, kimseden bir şey gelmeden bu bir darbedir. Devlete, millete karşı bir kalkışmadır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak milletin ve hükümetin yanındayız mesajını anında veren ve darbe denilen bu kalkışmanın e, ondan sonraki seyrinin değişmesinde önemli bir kırılma noktasını sağlayan e, bir siyasi e, lider.
Kesinlikle. Darbeciler, darbeciler e, M H P ile veyahut M H P'nin Genel Başkanı Sayın Bahçeli ile temas imkanı aradılar mı, kurdular mı?
Ben e, yani öyle bir darbe gecesine, yani şöyle bir şey oldu, e, bir yanıltma e, veya bir manipülasyon şeklinde bir şey söz konusu oldu.
Darbe gecesinden bahsediyorum.
E, Sayın Genel Başkanımızın bu konuyla ilgili beyanatı basın ve medyada yer aldıktan sonra e, Genelkurmay Başkanı'nın özel kalem müdürü tarafından veya bir başka şahıs ama sonuçta o, o telefondan, e, onun telefonundan Ee, özel kalem müdürü aracılığıyla Sayın Genel Başkanımıza bir mesaj iletildi.
Ama o telefondan mı?
Bu mesajda e, Hulusi Akar e, Paşa'nın görevinin başında olduğu, darbeyi yönettiği, dolayısıyla Sayın Bahçeli'nin Bahçeli'ye bu bilginin aktarılması, bu mesajın aktarılması gerektiği şeklinde. Sayın Bahçeli tabii devlet adamı, e, o konuda hiçbir şeye düşmedi ki biz de oradaydık, o ortamdaydık. E, dedi ki e, biz e, özel kalemin, yaverin e, sözleriyle hareket edemeyiz. Bu malumat doğru bir malumat değildir e, Bu bir darbedir. Darbenin de karşısındayız, milletin de yanındayız açıklamasını, yani ifadesini orada hatta bir kez daha tekrar etti.
Şunu da sormak istiyorum. E, demokrasi e, mitingleri yapılıyor ve Sayın Cumhurbaşkanı bunun e, pazar günü Yenikapı İstanbul'da bir mitingle Hı. sonlandırılacağını, bu e, nöbetin sonlandırılacağını açıklamıştı ve bütün siyasi partilere de çağrıda bulundu. Genel başkanlar başta olmak üzere. Sayın Bahçeli'nin e, böyle bir mitinge katılma planlaması var mı ya da katılmayacaksa partinizin katılım düzeyi ne olabilir? Bu konudaki düşünceniz nedir?
Murat Bey, tabii bu konuyla ilgili e, henüz bir karar geliştirmedik. Yani o noktada benim bir değerlendirme yapmam da çok doğru olmaz. Yani biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak belli ilkelerden hareket ediyoruz. E, yani başında da söylediğim gibi ülke hayrına olabilecek her şeyde varız. E, yani olmadığımız şeyde illa şerrine anlamına da gelmiyor. E, ama bu konuları daha e, detay e, takip ediyoruz. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak ilkesel olarak, kurumsal olarak başka bir kurumun, başka bir yapının mitinglerinde bugüne kadar olmadık. Ee, ama Milliyetçi Hareket Partililer bu tür şeylere katılırlar ki son e, işte on beş Temmuz'dan sonraki toplantılarda da gördük. Bizim burada asıl üzerinde durduğumuz önemli husus şu: birlik ve beraberlik. Şimdi e, siyasi ayrışmalardan uzaklaştırmak ve burada da e, özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'na e, ve hükümete çok önemli görevler düşüyor. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin mensuplarına iktidar olmaları münasebetiyle herkese düşüyor ama orada bir kat daha fazla düşüyor. Tüm mensuplarına, Anadolu'daki tüm mensuplarına çok önemli görevler düşüyor. Yani burada on beş Temmuz akşamı e, bu millet sağcısı solcusu, M H P'lisi, C H P'lisi, e, AK Partilisi hepsi hepsi bir araya geldi. Diğer partilileri de bir araya geldi. Alevisi, Sünnisi, Kürdü, Lazı, Çerkezi hiçbir siyasi ayrım gözetmeden bu bir saldırıdır dedi. Belki de bu darbeyi yapanların hesap edemedikleri de buydu. Dolayısıyla bu darbeyi durdurdu. Bu darbeyi bu millet durdurdu. Ama şimdi bu milleti siyaseten ayrıştırmamak lazım. Bu hataları zaman zaman meydanlarda gördük. Bunlar bu e, milletin e, bu duruşuyla birlikte önlenen darbeyi belli bir siyasi partiye veya şahıslara yazmaya çalışırsanız bu sefer arka planda başka rahatsızlıkları üretirsiniz. Buradan kimse ama hiç kimse bir siyasi rant elde etme yoluna gitmesin. Hani dediniz ya, risk var mı? İşte risk bu.
Bakın bir taraftan biraz önce şeyi söyledim. E, suçluyu suçsuzu iyi ayırmak lazım. Eğer ayıramazsanız gayri memnun kitleler oluşturursunuz. Hmm. Suçlu olanın üzerine gidin. Bunları bir an önce yapın. Ayıklamayı yapın. Bu yapıyı sökün, sökelim. Hep birlikte sökelim.
Ama
Sadece devlette değil, siyasi partilerde de varsa, hmm. siyasi partilerde de varsa, yani bun, bunları da bunları da temizleyelim. Burada bir şey yok artık bu saatten sonra. Ama yani burada çok, yani nasıl söyleyeyim, e, okullar var. Efendim çocuğunuzu okula gönder, yani o okula gitti diye de kimseyi zora sokmayalım. Eğer varsa bir şeyi bunu, bunu ortaya koyalım ve e, bunun hesabını da soralım. Burada kimsenin bir şey yok. Yani kimse şuna şey yapmasın. Bu yapı temizlenmeli. Bunun başka bir lemicimi yok. Bununla uğraşılmam ama bununla, bununla uğraşırken P K K'yı da unutmamamız lazım. Diğerlerini de unutmamamız lazım.
kesin.
Bunların amaç ve hedefleri aynı. Yani yöntemleri farklı olabilir, kaynakları farklı olabilir. Dolayısıyla ayrı. Ama bu yapı bizim içimizden geldi. Bu yapı daha önce de, yani şu anki bu yapıyı iktidar partisi e, ne kadar tehlikeli olduğunu diğerlerinden daha iyi bilir. Çünkü geçmişte bu yapıyla da birlikte yürüdü. Bu ortada olan bir şey. iki bin on referandumunu hatırlayın. Dolayısıyla e, burada çok dikkatli olmak gerekiyor. Hatta bu yapının şöyle bir riskinden bahsediliyor özellikle devlette. Bugün e, insanları bu yapının e, adamı olup olmadıklarını tespitinin yine kripto ya da gizli, kendini ortaya vermemiş bu yapının adamları tarafından yapıldığı söyleniyor. Yani anlatılan olaylara, hikayelere bakıldığında insanın aklının ermediği birçok şey var. Yani tamamen tersten görünüp farklı bir şekilde. İşte dün konuşuluyordu T S K'da e, birçok işte o e, milliyetçi e, bir takım subayların e, veya e, birçok yani vatanını, milletini, cumhuriyetine bağlı Atatürkçü birçok subayların irtica adı altında bir şekilde tasfiye edildiği ya da o yönde bir takım şeyler yapıldığı söyleniyor. Yani dolayısıyla düz gelmiyor ve bunlar mutlaka uzmanlar tarafından değerlendirilecektir ama bu oyunlara da gelmeden, kimseyi de burada rahatsız etmeden, yani açığa alınmış birçok memur ağlıyor. Benim hiçbir alakam yok. İşte bilmem kaç yılında çocuğumu gönderdim, kursa gönderdim. Bu memlekette o dönemleri iyi düşünmek lazım. İnsanlar devlet okuluna çocuklarını gönderemiyordu. Niye? Kapıların önünde uyuşturucular satılıyordu. Yani şu anda bunları söylemek değil maksat ama e, Yani e, eğer bugün bir şeyler yapıyorsanız gelecekte yeni hataların ya da yeni e, sorunları ortaya çıkaracak yapıları da oluşturmamak lazım.
Olmaz. Mevlüt Bey, son iki dakikam, çok kısaca yanıt rica ettiğim bir soru daha var. Yüksekova ve Cizre il olurken Hakkari ve Şırnak'ta ilçe yapılıyor. Terörle mücadele, özellikle P K K bağlamındaki görüşlerinizi de dile getirdiniz.
Evet.
Çok kısaca rica ediyorum, bu il ilçe durumu nasıl etkiler mücadeleyi?
Ya şimdi dediğim gibi ben yani bu alanlar, konular benim uzmanlık alanım değil ama yani bölgeyi de bilmiyorum. Yani orayı, o şeyi bilmiyorum. Ee, ya orada özellikle e, yani merkezin uzak kalması e, ve terör olaylarının merkezde olması, oraya yetişme konusunda e, merkeze uzak olduğu için bu bölgelerin yani il yapılarak e, yani devletin e, yönetimini e, işte güvenlik birimlerine ağırlıklı olarak o tarafa aktarıp terörle mücadelede daha etkin bir şey yapılması deniyor. Bu tür tedbirler alınabilir, e, alınmalıdır da. Yani artık Türkiye gündeminden yani P K K'yı da, FETÖ'yü de, DAEŞ'i de hepsini de çıkarmalı. Bunda kararlı olmalı. Bu da ancak toplumsal destekle olur, toplumsal mutabakatla olur. Onun için hep söylemeye çalıştığım bu. Yani e, burada hükümete, iktidar partisine ve Sayın Cumhurbaşkanı'na, Başbakan'a çok iş düşüyor. Çünkü bu toplumun, bu toplumun daha evveliyatına baktığımızda önemli bir kısmı, yarısı, yarıdan fazlası siyaseten bakıldığında e, farklı alanda, farklı me- mecralarda. Yani mesela kanun hükmünde kararnameler çıkarılıyor.
Son bir iki cümlenizi rica ediyorum.
Yani çok aceleye getirmemek lazım. Bunu acele olarak da değerlendirmemek lazım. Ee, yani acele, e, çünkü ciddi yapısal değişimler var. E, bunların toplumun diğer yarısı da var. Diğer yani yarısından fazlası var. Dolayısıyla bunları temsil eden siyasi partiler var. Bu kadar iyi niyetli destekle yaklaşıyorlar. Dolayısıyla bu tür şeyleri mümkün olduğu kadar istişare halinde ve eleştirileri de dikkate almak lazım. Hele hele böyle hassas bir dönemde. Yani e, bu sefer toplumda e, bu tür yapılan önemli, ciddi, çok acil olmayan belki yani üç ay içinde yapılabilecek bir şey üç gün içerisinde yapmanın da bir anlamı yok. E, buralarda mutlaka uzlaşı sağlanmalıdır. Uzlaşı buralarda atılmalıdır. Bunlar bu şekilde devam ederse bu sefer başka huzursuzluklar başlar. Yani muhalefet partileri bu destekleri verir ama yapılanmayla ilgili geleceğe yönelik riskler görüyorlarsa bu sefer muhalefet ön plana çıkmaya başlar. E, toplumsal oluşan o konsensus dağılmaya başlar. Ya bu, bu ülke için herkes bunu yapmalı. E, yani sadece fedakarlığı belli kesimlerden ya da belli kişilerden beklememeli diye düşünüyorum.
Bekleme. Mevlüt Bey, çok teşekkür ediyorum vakit ayırdınız.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Efendim, yayın konuğumuz M H P Genel Başkan Yardımcısı Sayın Mevlüt Karakaya'ydı. Vaktimiz el verdiğince geniş bir yelpazede sorularımızı yanıtladı. Yorum siz dinleyenlere ait. Yeniden görüşünceye kadar. Hoşça kalın efendim. İyi bir gün diliyorum.